Nak. Merhabalar arkadaşlar bu arada.
otuz altı yedi.
Hoş geldiniz.
otuz altı yedi.
Alırım alırım bekle.
Abi. Pompalım yok kanka. Helal.
Ben piyade oynayacağım al.
Sadece tabanca var abi, silah bulamadım. Hı. Of, Scar yaparım lan onu.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Fortnite Battle Royale oynayacağız.
Arenadayız.
Arenadayız arkadaşlar.
Mükemmel. Hı, ben burada ne şey kasarım lan?
Şunu her için her zaman için bir alalım biz yine. Bak gördüğünüz iki kilo aldık zaten videonun başlangıcında hemen.
dört oldu. İki tane daha çıkar mı? Tam bir daha çıktı. Bir daha çıktı.
Yüz taşımızı da aldık bundan.
Kanka Scar yapıyorum.
Star mı?
Yaptım. Yaptım.
Star ne lan?
Scar.
Ha, Scar, Star anlıyorum. Star ne lan diyorum.
O mavi pump. Yeşil pump lan. S M G. Ok yerine alayım ya. İşe yarıyor S M G.
Abi benim doğum Fortnite oynuyor da kaldı şaka gibi ya.
Batman teması gelmiş. Ben de Batman giyeyim dedim. Gel bir tane mini var. Kaç kilo aldın bu arada? İki mi?
iki iki.
Güzel.
iki bin sekiz puanım.
İki, iki bin sekiz yüz mü?
iki bin sekiz.
Ha, ben, ben de iki bin dokuz yüz olmak üzereyim.
E ben sizden çıktım yani o arada bayağı iki yüz arena puanı falan kastım.
Yok, bin dokuz yüzde bırakmıştık galiba seni.
Yok ben sonradan bir bin sekiz yüze düştüm.
Oğlum alan neden bizde değil lan? Haritanın tam ortasındayız. Nasıl vermiyor?
Bende kötü bir pompalı var ya.
Oğlum ne kadar çok mekanik parça çıktı şu anda.
Oy, tactical.
Tactical.
Benim de yeşil pump'ım var işte.
Arkadaşlar M K, e, M K klanına başvurularımız açıldı gene.
Star'ım var.
gene. E, kapatmıştık başvurularımızı. A- açıldı. İsteyenler katılabilir. E, yorumlarımıza yazsınlar. İsteyenleri alırız klanımıza. Yani e, testini yaptıktan sonra.
Evet. Sek- geliyor bana doğru, bana doğru geliyor.
Ben de sana doğru geliyorum, merak etme.
Lan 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 lan. Nak nak.
Biri de biri de biri de low, bir, diğeri de low.
O ikisi de öldü, ikisi de öldü.
Helal. Helal helal. Yok ediyoruz lan. Taktikalını alırım abisi.
Al abicim.
Oo, dört tane balık bu. Dört tane flopper çıktı lan adamdan.
Kaç mini alayım ben? O dur lan, daha kaç flopper var? Bir tane var.
Bir tane bir tane orada bir tane var.
Alayım mı?
Ben dört tane çıktı bana flopper.
Abi çok iyi. Ben bir yere miniler falan bırakmıştım. Neredeydi lan o?
Bana ellik lazım.
Onu bulmaya gidiyorum. Kanka ben elli az önce bastım. Ama elli, yüz elli kalsın.
Beni bir koru, beni bir koru.
Orada altın bir şey mi bıraktın?
Yok ad Aa.
Yok lan, yeşil.
Ey, düşürdüm düşürdüm düşürdüm.
Helal, ko- koş. Kanka nehirden geliyorum ben, hızlı gelirim. İşte geliyor. Özel harekat.
Özel harekat. Ay!
Geldim.
Adam burada bir yerde lan. Düşürdüm burada bir yerde adamı.
Geldim, tepeye çıkıyorum. Tepeye çık. Tamam, onun atlamamız lazım. Tepedeyim. En tepedeyim.
Az siktir.
Tamam dur. Üst, üstten bakıyorum. otuz beş yedi bir tanesi, bir otuz beş daha yedi bir tanesi.
Şu an getiremem.
Kanka dur, uzaklaş uzaklaş, hemen uzaklaş oradan. Hemen uzaklaş oradan.
Hayır hayır. Dur dur. Dur hayır, şu an getiremem.
otuz beş yedi, bir elli iki yedi.
Çok uzaktayız.
O adam çok feci crack. Çok feci crack adam. Şu adam çok feci crack. A R mermim kalmamak üzere. Kanka kaç. Altında adam. Oh, abi çok crack. Altındaki çok crack. İkisi de crack ama can bastılar. Abi otuz beş yedi, third party yiyoruz.
Helal, birini öldürmüşsün.
Third party yiyoruz. Third party yiyoruz. Kaçalım buradan.
Nasıl kaçacağım? Ben nehirden akıyorum. Tekne var burada. Tekneye gel. Tekneye gel. Tekneye gel.
Hızlı atlıyorum.
Ben bastım.
Kaç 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 kaç, ben de gidiyorum.
Ben ba bas ba bastım ben bastım bastım ben.
Tamam ben yüzerek gelirim. Yüzerek gelirim, sıkıntı yok.
Ben bastım abi. Özür dilerim. Seni bırakmak zorundayım.
Adamlar third party'leniyor zaten.
Oy!
Tamam abi ben ben
O, o abi eridim ben eridim. Oha oha eridim eridim eridim.
Tamam abi geliyorum ben. Ben yüzerek geliyorum.
Eridim ben. Eridim ben eridim eridim.
Abi görebiliyorum, önümdesin.
Third party yedik. Kim yok lan?
Tamam ben de bayağı var, gel tepeye çıkıyorum.
Odun lazım bana. On odunum var.
Kanka iki yüz altmış odun var, yarısını attım. Kanka haydi, sıkıntı yok şu an. Hiçbir şey olmaz bize. Ama alan, alan, alan sıkıntı.
Ay ellilik var lan orada.
Bak almayacağım. Bende dört flopper altı tane mini.
Hem de bir flopper altı mini. Adam adamlar altımızda olduğuna çok net eminim adamların. Alana birlikte gidelim.
Alanın on iki saniye var, gelmesine bayağı var. Bekleyelim burada.
on saniye var. Arkamızda adam gelebilir.
Büyük ihtimalle arkamızdan gelecek zaten dedim ya.
Var, var, var adam var. Aa yok lan şeymiş.
Gel inelim şuradan artık.
Oha! Ta oradaki kurbağayı vurdum lan az önce.
<laughs> Kurbağayı mı zannettin adam?
Hı hı. Çok acı hareket ediyordu. Parıltıya.
Gel gel iniyoruz iniyoruz gel.
Parıltı.
Gel iniyoruz. Adam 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 geldi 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 geldi.
Nerede? Kanka haya çık, haya çık, haya çık. Hızlı haya çık.
Geri döndüm.
Bize hiçbir şey yapamazlar. Alanla ineriz burada. Adamlar buradan çıkacak sonuçta. Biz bunları arkalayacağız.
Gel şurada dur. Abi şuradan bir yerden çıkacak bunlar. Şuradan bir yerden ayak sesleri geliyor.
Ya şuradan ya şuradan çıkacaklar. Ama şuradan da çıkabilirler. Dikkatli ol. Evet işte bu. Artı otuzumuzu daha aldık. Kanka iki kişi daha öldürürsek şey geliyor.
Gel gel gel. Gel gel.
İnme o kadar inme. Alanla gidelim. Adamlar daha çıkmadı.
Çık.
Dikkatli ol.
Buradan çıkacak. Buradan buradan çıkıyorlar gel.
Eminsin değil mi?
Adam duvarı kırıyor eminim.
Tamam. Buradan geliyorlar. Buradan geliyorlar. Çıkışlarını kapattım buradan.
Çıktılar çıktılar.
Çıktılar mı?
yetmiş yedi bir tanesi.
Kanka gel hayat geri çıkalım. Sıkıntı çıkacak sonra.
Sıkıntı çıkacak sonra gel gel doğru dedin gel geri çıkalım bence.
Bak şuradan da çıkalım. Third party yiyeceğiz muhtemelen. Dikkat. Hazır olmamız lazım.
Biri white biri white biri white.
Burada burada burada. otuz beş yedi. Abi canım yok canım yok canım yok. Ay mermim de bitmişti. Abi adam çok kötü oynuyor ama kö- kötü oynuyor aslında. Alman lazım. Çok canı yok.
Çıkacak adamlar çıkıyor gel. Gel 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 gel.
Tek bir adam yok mu? Nak demiştin.
Biri çok white lan, biri çok white.
Birini vuramadım. Kanka pompalıyla dalalım mı? otuz beş yedi. Gel tepeye çıkalım. Tepeye çıktım, tepeye çıktım. Çok sorun çıkacak şimdi. Çıktı çıktı tepeye çıktı. Alttakini alsak bize yeter.
Sikeceğim bunu.
Kanka third party yedik.
Ya third party yedik ya.
Kaçmamız lazım. S- sıvışmamız lazım. Gel benim taraftan.
Mini basıyorum. Geldim, sıvışalım.
Tamam ben ben çok iyi sıvıştım. Tamam gel buradan. Buradan kaçıyoruz.
O alan var lan. Ne sıvıştın?
Abi hayır tepeden yiyorum.
Dünyanın en bok şeyi oldu lan. Bok durumdayız.
Hı, bu adam hala içinde lan.
Neyine sıvıştın ayıptır söylemesi.
Oğlum, oğlum bu oyun içinde adam vardı lan. Ha o uçmuş.
Vardı evet. Bir... Oğlum pusmak yok lan, kurulalım. Oo şuraya da bir efsane kurulanlar var.
Kurul işte kurulmak.
Bak şuraya adam var. O ananı avradını.
Abi gördüm adamları. Kanka ilk üç bonusumuzu alalım da bizim için o önemli şu an.
Oğlum yiyorum lan. Şey yiyorum, nasıl bir damage yiyorum. Tam fullendim ben yine.
yirmi üç yedi adam. Bir tanesi yirmi üç yedi.
O alan burası.
Aa adamlar drop'a kurulmuş.
Bir şey soracağım. Matın var mı Tolga? üç yüz tane e, Tolga diyorum Tuna. üç yüz tane kaldı.
Kanka altı yüz tane var. altı yüz tane var.
yüz tane atsana ya.
Tamam. Geldim. Gel. Al taşlarımın hepsini. Hepsi metal, metal bu arada şu anki bütün materyallerim.
Bende de senin attığın taş ve üç yüz metal, iki yüz, iki yüz seksen yedi metal var.
Kanka solumuzdan da adam gelebilir. Abi bence şuralara doğru kurulmalıydık ama hadi hayırlısı.
Ben bir bir benim yapacağım bir iş var. Şunu şurayı kıracağım abi.
Abi ilk üç bonusunu alalım yeter bu arada.
İlk üç bonusu kaç?
Abi kaç takım? dört, dört, e, otuz veriyor. üç bin olacağım onu alırsam. Adamlar çıkıyor bak oradan.
Alanda değiller.
Çıktı bak, tek kişi tek kişi.
İlla çekin.
Tek kişi.
Tek kişi mi olan? Ama şu tara şunu, mermi yok, mermi çok harcama.
Mermi yok. sekiz tane var. Oğlum F P S'im çok kasmaya başladı bu arada.
Çok mermi bende de yok ki mermi. yüz tane kaldı. Dur lan dur. Senin bir ağzına burnuna sıçacağım dur.
Bence de oraya gide oraya gitmeli. Aa, abi çok iyi yer orası bu arada.
O adamın canı beyaz, adamın canı beyaz, adamın canı beyaz, adamın canı beyaz.
Şu an en iyi. Aa, yanını kır. Altını kır, altını kır, altını kır.
At, at.
Altını kır, tamamen altını kır. Orayı kır, orayı kır, full kır. Ben şurayı kırdım. Kanka orayı kır, o ikisini kır. O ikisini kır. Ah. Öbür adamlar da kendini gösteriyor.
E kırılmıyor lan bu.
Çünkü abi abi tepeden atladı şurada.
Tepeden mi nakladı şeref? Seni bırakıyorum.
Tamam sal beni.
Alan dışısın zaten. Değil mat yok mat.
Senin
Hadi birini alman lazım. Ah siktir.
Ya arkadaşlar çok güzel maçtı.
Oh be.
Bakın efsane maçtı.
Mükemmel maçtı bu arada.
Mükemmel maçtı. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Görüşürüz. Bay bay.